Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün de bir network marketing videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz OneMore International. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun içeriği OneMore International olacak. OneMore International kimdir? Faaliyetlerine ne şekilde ve ne zamandan beri devam etmektedir? Ve ürünleri nelerdir? Ne işe yarar? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. OneMore International şirketi 2014'ten beri faaliyetlerine devam eden %100 bir Türk şirketidir arkadaşlar. İsminin yabancı olması bazı kişilerden bize şu soruları almaya sebep olabiliyor. Yani madem %100 Türk şirketi ise ismi niye yabancı? OneMore International şirketi bir global şirkettir. Yani hedefler, hayaller bir kağıda yazılmakla başlayıp ondan sonra ciddi bir ivmeyle beraber dünyaya açılma planları, dünyada ürünleri kabul ettirme ve insanlara ulaştırma çabası içerisinde olduğu için ilk başta şirket kurulurken isim bu şekilde düşünülmüştür. Yani tabii ki Türk firması, tabii ki Türk isimle olabilir. Fakat ulusal mecralarda dünya çapında bir şirket, dünya çapında bir kabul görmek istiyorsanız böyle ufak dokunuşlar olmak zorunda. Yani bizim bildiğimiz sadece network marketing olarak değil ama başka şirketlerin, yani %100 Türk şirketi olmasına rağmen dünyada yabancı isimlerle, yabancı kısaltmalarla, yabancı ünvanlarla duyabiliriz. Yani bilmediğimiz çok şirket var. Yani benim network marketing'de de Türk şirketi olarak bildiğim yabancı isimli birçok firma var. OneMore International'da düşünce yapısıyla dünyaya hükmetme, dünyadaki birçok ülkeye, birçok insana ulaşma amacıyla kurulduğu için ismi OneMore International olarak düşünülmüş, kabul görmüş ve çalışmalarına başlamıştır. OneMore International şirketi ne gibi ürünler sunar? OneMore International şirketi transdermal dalga teknolojisiyle üretilmiş ürünlerle insanlara ulaşmayı hedefler. Ürün portföyü çok karışık, çok kalabalık, böyle çok detaylı bir ürün portföyü yok OneMore şirketinde. Transdermal dalga teknolojisi nedir? Önce size bundan kısacık bahsetmek istiyorum. Transdermal dalga teknolojisi bizim vücudumuzun alması gereken ya da vücudumuza vermek istediğimiz ürünlerin bir bant üzerine entegre edilmesi ve bunun deriden %100 emilim ile vücuda girmesi sağlayan bir teknolojidir transdermal dalga teknolojisi. Ve çok ciddi bir teknolojidir. Çok ciddi bir vizyondur. Bu transdermal dalga teknolojisi TTS teknolojisi diye de geçer. Bu teknolojiyi kullanarak vücudunuza hem kısa sürede etki, hem daha çok etki, hem de sıfır yan etkiyle maddelerin vücuda girmesi sağlanır. Şimdi bu transdermal dalga teknolojisini ilk defa duyanlar vardır. Ama emin olun daha önce birçok yerde gördünüz. Nasıl gördünüz? Bir futbol maçı izlediyseniz, bir basketbol maçı izlediyseniz, futbolcuların ayaklarında, sırtında, kolunda, dizinde bir böyle şekille yapıştırılmış bantlar görmüşsünüzdür. Onların da içerikleri gerek ağrı kesici, gerek vücuda oradaki tahribatı gidermek için alınması gereken ürünlerin spor yaparken ya da müsabakaya devam ederken de alması sağlanması için o bantlar yapıştırılır. İşte o bantlar transdermal dalga teknolojisiyle üretilmiş olan bantlardır. Ya da kimseye vermesin, Allah düşmanıma bile vermesin ama onkoloji hastanelerinde ileri seviye kanser hastalarının ağrılarını gidermek için kullanılan bantlar vardır. Bunların başında morfin bandı gelir. Bu morfin bantları da transdermal yani TTS teknolojisiyle üretilmiş bantlardır. Yani aslında biz baktığımız zaman, yani dünya olarak değil, yani dünya olarak da bakabilirsiniz, Türkiye olarak da bakabilirsiniz. Bu teknolojiye uzak bir millet değiliz. Yani gerek izlediğimiz maçlarda, müsabakalarda ya da işte onkoloji hastanelerinde ya da ciddi yoğun bakımlarda zaten kullanılan bir teknoloji bu TTS teknolojisi. Onemore International ne yapmış? Bizim o maddelerin haricinde günlük de almamız gereken maddeleri bu bantlara entegre etmiş ve bizlere sunmuş ve biz de gönül rahatlığıyla bütün belgelerine sahip olmasından dolayı gönül rahatlığıyla hem kendimizde hem sevdiklerimizde hem de ailemizde, çevremizde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şimdi Onemore International şirketinin üretmiş olduğu bu bantların herhangi bir yan etkisi var mı diye çok soruluyor. Şimdi şöyle, içtiğiniz bir hapın, içtiğiniz bir şurubun ya da vurdurduğunuz bir iğnenin yan etkileri olabilir. Kişiye göre değişiklik gösterebilir. Burada bu bantların yan etkisinin olmamasının temel sebebi zaten sizin vücudunuzun alması gereken ürünler, alması gereken maddeler ya da vücudunuzda olması gereken ürünler olduğu için herhangi bir yan etkisi söz konusu değildir. Bunu bastıra bastıra söylemek istiyorum. Onemore International bantlarında herhangi bir yan etki yoktur. Yan etki olarak görenler var. Sadece işte B12'yi ya da işte omega bantını yapıştırıyorum ben yazın. Söktüğümde orada bir kızarıklık oluyor. Bu yan etki değil mi diyenler var. Hayır, yan etki değil. Orada B12 demir ve folik asit içeren B12 bandımızın zaten içeriği ağır bir içerik. Yani siz normal o bandı değil de Ne bileyim hastaneye gittiğinizde ya da sağlık ocağında bunun B12 iğneleri şeklinde vurdurduğunuz zaman da vücudunuza ağır gelebilir. O geçiş esnasında orada hafif bir kızarıklık yapabilir ama 10 dakika yarım saat gibi bir sürede o bantı söktükten sonraki o kızarıklığın geçtiğini gözlerinizde görebilirsiniz. Yani o yan etki değildir. Onemore International şirketi şu anda çalışmalarına 130'dan fazla ülkede size iş kurma imkanı vererek devam ediyor. Ne demek oluyor bu? Yani şu an sadece network ağınızı, network ekibinizi sadece Türkiye'de değil, dünyanın 130 ülkesine kurabilme, oralarda satış yapabilme, ekip yönetebilme ve kazanç sağlayabilme fırsatı sunabiliyor size. Şimdi buradaki ince bir detay var. Türkiye'deki kurduğunuz ekiplerde ürün alırken ve ürün satarken dolar kuru sabit şekilde sabitlenmiş 4,89 TL'ye tekabül ediyor. Yani siz ürünü alırken de, ürünü satarken de ya da cüzdanınızdan para çektiğiniz zaman 4,89'dan çekiyorsunuz. Yalnız Türkiye haricindeki diğer ülkelerde kazanç elde ederken ya da ürün satarken ya da sisteme dahil ettiğiniz kişileri ödemelerini alırken anlık kurdan alım yapıyorsunuz. Yani o anda dolar kuru kaçsa o kurdan işlem yapıyorsunuz. One More'un kazanç sistemi muhteşem bir kazanç sistemi. Yani şöyle bir şey var. Yani hangi firma distribütörü olduğu firmaya anlatırken elbette ki kötü demeyecek. Ama network'ün içinde olan, yıllardır network çalışmalarına devam eden insanlar bazı kazanç sistemlerini incelediği zaman ufak da olsa bir tebessüm ediyor. Onemore International şirketi bize kahkaha atma fırsatı veriyor. Yani öyle bir kazanç sistemi oluşturmuşlar ki 9 farklı koldan kazanç elde edebiliyorsunuz. Bunların içinde günlük olarak yani fast start denilen, hızlı başlangıç denilen kazanç sisteminde üye yaptığınız anda sizin wallet'ınıza anında işleyen, yani günlük olarak alabileceğiniz bir kazanç sistemi var. Ayrıyetten haftalık olarak çarşamba geceleri eşleşme bonusu denilen, magic bonuslar denen eşleşmeye girdiğinizde haftalık olarak alabileceğiniz ödemeler var. Ve 2+1, 3D ve 4x4 gibi ay aktiflik başından aktiflik başına da aldığınız bir gelir kaynakları mevcut Onemore International'da.
Sahada One More'da çalışmalarınıza devam ederken eliniz güçlü mü? Çok güçlü. Nasıl güçlü? Ürünlerle zaten güçlü. Ürünlerin etkileriyle, ürünlerin kabul görmesiyle, ürünleri ulaştırdığınız insanlarla ve rahatsızlıklarıyla oldukça güçlü. Ekstradan muhteşem bir kazanç sistemiyle eliniz çok çok güçlü. Ve şirket belgelere aşık olan bir şirket olduğu için bütün belgeler, hatta olmaması gereken belgeler bile Onemore International'da mevcut. Yani Onemore International sitesine girdiğinizde sertifikalar bölümünde inceleyebilirsiniz ki oraya koyulmayan birçok belge daha Onemore International'da mevcut. Bu sahada elinizi en çok güçlendiren belgeler hangisi? Size sadece iki belge söylemek istiyorum. FDA onayı ve GMP belgesi. Yani birçok belge almanız lazım ki FDA'dan onay alabilin ve çok kaliteli bir üretim, çok kaliteli bir ürün üretin ki GMP belgesini de alın. Yani birçok belge var dediğim gibi ama bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Yani ezberleyemeyiz de zaten One More'daki olan tüm belgeleri. O yüzden bir doktorla, bir sağlıkçıyla ya da sahada bu konulara hakim birisiyle görüştüğünüz zaman söyleyeceğiniz iki onay, iki belge var. Onlardan dediğim gibi biri FDA onayı, biri de GMP belgesi. Biri kaliteli üretim belgesi, biri de Amerikan yasalarına, Amerikan pazarına uygun olduğunu gösteren FDA onayıdır. Bunların detaylarını araştırdığınızda karşınıza çok net çıkar. Bugün anlatmak istediğim konu temel Onemore International'dı. Detaylara girmeden Onemore International ne yapıyor, ne ürünleri satıyor, ne gibi çalışmalarla sahada çalışmalarına devam ediyor anlatmak istedim sizlere. Eminim faydalı olmuştur. Onemore International şirketiyle, kazanç planıyla ya da ürünleriyle ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Ve videoların izlenmesini arttırmak, etkileşimi arttırmak ve videolarıma devam etmemi sağlamak için beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.